Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunlardan bileklik yapmayı öğreteceğim. Şimdi isterseniz ben çok konuşmadan başlayalım. İlk başta size bir malzemeleri tanıtmak istiyorum. İlk başta şunların gibi, bunlar lastik toka değil. Değişik bir şeyler bunlar. Lastik toka değil. Ve arkadaşlar bakın. Şu S harfli, şöyle göstereyim. Bunları da boyamışım elime. Şu S harfli şeyden lazım. Şimdi çok uzatmadan başlayalım. İlk başta şöyle iki parmağınızı açın. Şimdi şunu hani şöyle yapıyoruz ya. Bir parmağınızı ona, bir parmağınızı da ona. Yani şu şekilde olacak. Şimdi bunun arkadaşlar mesela hangi renk istiyorsunuz? Hangi renkler varsa olur. Tek renkle bile yapabilirsiniz. Ama fazla, ne kadar az şey yaparsanız o kadar da küçük olur. Hemen üstüne böyle bir şey koyuyor. Ama hemen üstüne, tamam mı? Sonra şuradaki en alttakine, bakın şu en alttakine hop buraya koyuyorsunuz. Gördünüz mü? Koydum. Buradakini de hop buraya koydunuz. Ve arkadaşlar bu videoda hileme falan hiçbir şey yok. Bu yüzden için rahat olsun. Şimdi bu sefer kıvırmıyoruz arkadaşlar. Direkt arkadaşlar dümdüz. Ee, bekleyin şu an. Hı. Koyuyoruz. Alttakini üste koyuyoruz aynı şekilde. Yukarı çıkarsa aşağı eğiltebilirsiniz şöyle şöyle. Şöyle çekelim. Şimdi ben lacivert seçeceğim. Ve e, bu çok kolay, evde deneyebileceğiniz. Lastik tokayla yaparsanız e, değişik olabilir. Ve arkadaşlar sonunda şöyle bir şey çıktı mı size? Eğer böyle bir şey çıkmadıysa, bakın böyle. Böyle bir şey çıkmadıysa siz bir yerlerde yanlışlık hata yapıyordursunuz. Lütfen, e, eğer öyle yapıyorsanız lütfen videoyu başa sarın. Bakın bir daha böyle yaptım. Hop bir üstüne attım. Hop bir üstüne attım. Bakın şöyle alıyorsunuz, topluyorsunuz biraz bunları. Bakın. Şimdi ben ım, videoyu biraz donduracağım. Kendim yapacağım. Birazdan. Sonra sizlere arkadaşlar çıktı bu şu an. Şimdi ben bunu en baştan yapmam lazım. Şimdi e, o yüzden birazcık videoyu donduracağım. Sonra size devam ettireceğim. Arkadaşlar ben biraz yaptım ve gelecek komodin düzenleme videosu için de şu an hazırlıklar yapılıyor. O yüzden birazcık ses oldu ama şu an şöyle şöyle yapıyorum. Devam ediyorum. Hızımızı kesmeden direkt yapalım.
Yani bence evde yapılabileceğiniz kolay bir aktivite deneyebiliriz. Ya da kolay, eğlenceli bir aktivite de diyebiliriz. Ve çok kolay. Bakın şu an ellerime yavaşlatarak takabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Ben bunun en az yap, e, her gün bir iki tane bileklik yapıyorum işte. Böyle can sıkıntısından herhalde. E, ve artık çok fazla bir rengim kalmadı. Çeşit çeşit. Belli bir yerden sonra ölçülü gidilir yani. Değil mi? Bakın alttakini alıyorduk değil mi? Bekle. Bu alttaki miydi? Evet, alttaki. Bakın gördünüz değil mi? Gayet kolay ve bunları satın alabilirsiniz. İnternet sitelerinden ya da şeylerden mesela. Çarşıdan, pazardan bulursanız yapar, yapın lütfen. Çünkü gerçekten çok güzel bir aktivite. Şimdi e, şimdi arkadaşlar pardon, e, birisi konuşuyor şu an, video çekiyor da. E, o yüzden kusuruma bakmayın. Evet, böyle birazcık bayağı yaparsınız. Şimdi geldi şu S harfinin ne işe yaradığına. He, bu S harfi de bakın göreceksiniz. Şöyle bir S harfi olmalı. Böyle. Böyle. Çıkar mutlaka. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Ş- e, şunla şöyle şunu birleştirin, tamam mı? Yani şöyle bir şey çıkacak. İşte sonra şu S harfinin ucundan, bakın ucundan hop geçirdik. Değil mi? Sonra en son yaptığımız yere geliyoruz. Onun ucundan böyle arkadaşlar birleştiriyoruz. Ve bekleyin. Hemen diğer ucuna, ama aynı ucuna değil. Aynı ucuna yaparsanız olmaz arkadaşlar. Ve ben şu bilekliğimi bir çıkartayım, bir onu takacağım. Bir görürsünüz siz de.
Gayet şık, güzel. Bunun renk uyumunu da yapabilirsin mesela. Tek siz mavi ya da mavi yeşil, yeşil mavi falan istediğiniz renkler fark etmez. Ben tek böyle bir örüntü yaptım. Ne yapmışım? Pembe, mor, turuncu, pembe, mor, pembe, turuncu, mavi, yeşil. İşte karışık bir örüntü. <laughs> Mor, bordo gibi bir renk. Mavi, bu lacivert de olabilir mavi. İkisini de şey yaparım. Mor, turuncu, işte pembe. İşte böyle bir renk uyumu yapmışım. Siz de e, bunu yapabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.